Abi girmiyorsunuz değil mi? Yakınlaşmıyorsunuz.
Bir de buraya bakıyorum.
Tamam. Hadi. Okey mi?
Tamam.
Evet,
Röportajı alalım.
Tebrik ederiz, mutluluklar dileriz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, bence de.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz? Sizin geceniz.
Ya şöyle, çok heyecanlıyız. İkimiz de aslında gerginiz biraz. Kolay bir şey değil sonuçta, biliyorsunuz. Hani ben hele evliliği çok ciddiye alan bir insanım. Ee, bu gece evet diyeceğiz böyle. Uzun vadeli, inşallah ölümüne bir birliktelik olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ee, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, inşallah hakkımızda hayırlı ve güzel olur.
Umarım biz öyle olur.
E, kocam dedim dedim, kocam oldu dediniz.
Sırrı o.
Sırrı o değil mi?
Kızlar, kızlar sorarsa e, dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz kere söylediğiniz zaman oluyor.
Mert Bey siz Mert Bey siz neler hissediyorsunuz, neler söyleyebilirsiniz?
Valla Merve'nin söylediği gibi çok heyecanlıyız. Stresli bir şey söyleyemiyorum açıkçası. İşte bütün sevdiklerimiz, ailemiz, herkes burada. Önemli olan buydu bizim için. Ee, bir aradayız. Umarım çok güzel bir akşam yaşayacağız. Hep birlikte mutluluğumuzu paylaşacağız.
Aynen.
Merve Hanım, Mert Bey sizi nasıl ikna etti evliliğe?
Bir dakika, kim kim ikna etti?
Ya ben başından beri kocam diyordum, hissettim herhalde diye düşünüyorum. Kim ikna etti? Yani bilmiyorum, karşılıklı oldu. O, ben aranje yaparken yürüyordu bana. Sonra ben de böyle bir, bir gün A V M'deyken kucağına atladım birden. Duygularımı belli eden bir hareket olarak. Böyle bilmiyorum, sonrasında gelişti işte hikaye.
Farklı bir belirtme yöntemiymiş.
E, Mervece biliyorsunuz.
En çok ne etkiledi sizi peki?
Aa, Mert de çok güzel bir huyu var. Benim modum düşük olsa bile çok güzel yükselten bir adam. Bir kadın için çok önemli bir şey yani, ya da benim için en azından. Ee, yani enerji konusunda çok iyi ve ben benim düşünmeme gerek kalmadan her şeyi halleden bir eşim var. O yüzden çok şanslıyım bu konuda.
Hı hı.
Gelinizi de çok dikkat çekiyor.
Wow.
Evet.
Çok güzelmiş.
Evet, teşekkür ederim. Tolga Çam, onu da söylemek istiyorum. Tolga, çok teşekkür ediyorum. Özel böyle işçilikle uğraştı etti. Vallahi yılın gelinini yaptı. Hiç mütevazı olamayacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben de görünce böyle gözlerim parladı.
Kaç
Ne kadar sürdü provalar, uzun mu? Uzun zaman aldı mı?
Çek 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 çek. <laughs> Ya e, ben biraz nazlıydım. Kaç kere gittim? Üç kere falan totalde. Üç dört kere.
Evet evet ama her şey çok sistemli çalışıyor.
Evet, üç dört kere falan gittim.
kaç gelinlik bugün olacak? Tek gelinlik mi, iki mi yoksa?
Vallahi kanka bir gelinlik daha var. Bir de şey after
Wow.
Az.
var.
Üç tane.
Aa, aynen.
Balayı olacak mı peki? Nereye
Evet, hepsi var
Olacak.
gidiyorsunuz?
arkadaşlar. Gezeceğiz biraz Merve'yle.
Dünyayı mı, ülkeyi mi?
Ee, farklı kıtalara gideceğiz. Bir Tayland'a gidiyoruz. Arkasından da Fransa'ya gidiyoruz.
İstanbul'da yaşayacaksınız değil mi sonrasında?
Bakalım artık karar vereceğiz.
Peki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Mutluluklar dileriz bir ömür boyu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Darısı bekarların başına.
Teşekkür ederiz.
Başına.
Amin.
<laughs>
İsteyenlere.
Bir görüntü alacak arkadaşlarımız.
Tamam.
Bir görüntü alalım.
Da öncelikle şahitlerimizi buraya alacağız. Nurettin Doğan Beyefendi, Çetin Yılmaz Beyefendi, Murat İşgel Beyefendi, Bülent Kuş Beyefendi, Muteber Aslıhan Ünel Yurtsever Hanımefendi ve Vesat Gerçekleri buraya davet ediyoruz.
Benim burayı kullanmam lazım.
Heyecanla bayılacağız. Bayılacağız. Ay bu ne?
Makine giriyor.
Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Benim almam lazım şu anda bunları.
Tabii.
Evet, şimdi nikah akdini gerçekleştirmek üzere Üsküdar Belediye Başkanı Sayın Hilmi Türkmen'i sahneye davet ediyorum.
Geri gitsek çok güzel olacak da yer yok. Evet, geri geri gidebilir miyiz şuradan? Bayağı bir geri gitsek çok güzel olur ya.
Evet, evet, evet.
Geri geri gelsek.
Alamıyor. Herkes
Geri geri gelelim biraz daha. Oğlum orada da arkam dolu.
Ya ben hiç görüntü alamıyorum.
Pardon, ben şöyle bir geçeyim mi?
Hiç görüntü var mı? Ben hiç görüntü alamıyorum.
Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok zor. Ne? Ha tamam, doğru söylüyorsun. Ha değil mi? Evet. Garantiye başladı.
Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir akşamda, güzel de ne kelime, muhteşem bir gecede beraberiz. Merve Boluğur ve Mert Aydın çiftinin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzeller güzeli gelinimiz ve yakışıklı damadımız sizlerin fahri şahitliğinde, sahnedeki resmi şahitlerimizin resmi şahitliğinde bu akşam karşılıklı evet diyecekler ve dünya evine girecekler. Bizim bir geleneğimiz var. Heyecan yoksa nikahı kıymıyoruz diyoruz ama gördüğünüz gibi gelin hanım çok heyecanlı, damat bey daha çok heyecanlı. Boncuk boncuk terlemiş maşallah. Alkışlıyoruz. Şahitlerimiz de çok heyecanlı tabii ki. Efendim bu heyecanı daha fazla uzatmadan hemen nikah akdine geçelim istiyoruz. Hazır mıyız?
Çok çok.
Hazırız. Hazırız.
Sözlerim hazır.
Siz Sayın Merve Boluğur hanımefendi hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen özgür iradenizle değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında Sayın Mert Aydın beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Ben biraz uzatacağım. Ee, hastalıkta, sağlıkta, zor günde, iyi günde, fakirlikte, zenginlikte evet.
Tebrik ediyoruz. Hep iyi günde olsun. Hep iyi gün sizlerle olsun. Evet, sevgili damadımız, siz Sayın Mert Aydın beyefendi, sizler de hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen özgür iradenizle değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında Sayın Merve Boluğur beyefendi ile hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı.
Sonsuza dek evet.
Yalnız evet biraz az mı geldi? Tam duyamadık sanki. Tam duyamadık. Duyduk mu şahitlerimiz? Duyamadık.
Evet!
Harikasınız. Yalnız sevgili Mert, bundan sonra böyle yüksek sesle bağırmak yok. İlk ve son. Hayırlı olsun, alkışlıyoruz. Değerli şahitlerimiz, Sayın Nurettin Doğan beyefendi beyanları duyduk.
Evet, şimdi yine güçlü alkışlarınızla öncelikle şahitlerimizi buraya alacağız. Nurettin Doğan Beyefendi, Çetin Yılmaz Beyefendi, Murat İşgel Beyefendi, Bülent Kuş Beyefendi, Muteber Aslıhan Ünel Yurtsever Hanımefendi ve Vesat Gerçekleri buraya davet ediyoruz.
Heyecanla bayılacağız. Bayılacağız. <laughs> Ay bu ne?
Bir tane gördük video.